Bugün MATRA programı kapsamında geliştirilen WRI Türkiye ve Marmara Belediyeler Birliği ortaklığında yürütülen Sürdürülebilir Marmara İklim Yönetişimi Projesi'nin e-öğrenme programının İklim Değişikliğinin Verisi modülü hakkında konuşacağız. Başlamadan önce hatırlatmak isterim ki programın diğer modülleri olan iklim değişikliğinin yönetişimi, iletişimi, boyutları ve son olarak iklim değişikliğinin finansmanı modüllerinin ve bu modülün tamamına wrisehirler.org adresindeki yayınlar kısmından ve yerelyönetimakademisi.com üzerinden erişebilirsiniz. Bugün bu modülde iklim verilerinin stratejik önemi ve kaynaklar, veri toplama yöntemleri, veriyi anlamlandırmak için ilgili uzmanlıklar, veri analiz yöntemleri, izleme, doğrulama ve raporlama, peşinden de örnek uygulamalardan bahsedeceğiz. İklim verileri bir bölgenin uzun süreli hava koşullarına dair gözlem ve ölçümlerden elde edilen verilerdir. Hava durumu ile iklim arasındaki farkı burada netleştirelim. Hava durumu kısa vadeli, günlük ya da saatlik atmosfer koşullarını tanımlarken iklim ise bu koşulların uzun vadeli ortalamalarını ve örüntülerini ifade eder. İklim verileri şehirlerin geleceğe dönük planlamalarında, sürdürülebilirlik politikalarında ve afet yönetimi çalışmalarında kritik öneme sahiptir. Bu verilerin doğru şekilde kullanılması şehirlerin ve toplumların iklim değişikliğine uyum sağlamasında önemli bir rol oynar. İklim verilerinin stratejik önemi ve kaynaklarına değinecek olursak, özellikle Paris Antlaşması ve Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı gibi küresel veya yerel anlaşmalar şehirlerin iklim değişikliği ile ilgili mücadeledeki rolünü vurgulamaktadır. Bu hedeflere ulaşmanın temelinde doğru veri analizi yatar. Uluslararası kaynaklar bunlar NASA, NOAA, IPCC, Copernicus iken ulusal veri sağlayıcılığı olarak temelde Türkiye Meteoroloji Genel Müdürlüğü, belediyeler ve STK'lar için veri temin kaynağı olabilir. Bu verilerle şehir planlamasından enerji verimliliğine kadar birçok stratejik adım atılabilir. Veri toplama yöntemlerini şu şekilde sıralayabiliriz. İklim verileri esasında saatlik olarak elde edilen hava durumu gözlem verilerinin uzun zamansal karşılığıdır. Bununla birlikte istatistik yöntemlerle bu verilerin zamansal aralığı genişletilebilir. Veri toplamada birçok farklı yöntem kullanılabilir. Örneğin meteorolojik istasyonlar ve otomatik hava durumu istasyonlarına bakacak olursak atmosferik parametrelerin ölçüldüğü sabit istasyonlardır. Sıcaklık, yağış, rüzgar hızı ve yönü, nem gibi bilgileri sürekli olarak toplarlar. Belediyeler bu istasyonlardan elde edilen verileri şehir planlamasında ve operasyon yönetiminde kullanabilir.
Radar, uydu ve lidar sistemleri ise uydu gözlemleri, atmosferik koşulların geniş bir alan üzerinde izlenmesini sağlar. Örneğin yağış, bulut örtüsü, deniz yüzeyi sıcaklıkları gibi veriler bu sistemler üzerinden takip edilir. Radar sistemleri yağış yoğunluğunu, lidar sistemleri ise atmosferdeki partikül madde ve gaz konsantrasyonlarını ölçer. Veri kaydediciler ve bulut tabanlı sistemler ise verilerin otomatik kayıt edilip analiz edilebilecekleri bir veri tabanına aktarımda rol oynar. Belediyeler bu verileri analiz etmek ve karar almak için çok daha kolay erişimli hale de getirebilir. Veriyi anlamlandıracak, aktarmak ve uygulamak için farklı disiplinlerden uzmanlıklar gerekir. Belediyeler ve STK'ların ellerindeki veriyi anlamlandırmaları ve stratejik aksiyonlar almaları için uzman ekiplerle çalışmaları şarttır. Kimler bu verileri anlamlandırabilir? Öncelikli olarak iklim değişikliği görevlisi, iklimle ilgili tüm faaliyetlerin koordinasyonunu sağlayan, veri analisti, iklim verilerini toplayan, temizleyen ve analiz edip mümkünse yorumlayan kişi olarak süreçte yer almalıdır. Bununla birlikte CBS uzmanı coğrafi bilgi sistemleri altyapısını kullanarak iklim verilerini haritalar ve görselleştirir. İklim bilimci ise iklim değişikliğinin etkileri konusunda bilimsel bilgi sağlar ve analizlerle katkıda bulunur. Politika analisti ve hukuk danışmanları veri tabanlı politika ve düzenlemelerin, regülasyonların geliştirilmesinde görev alır. Bu kişilerin hepsini bir belediye barındıramazsa dahi danışmanlık alarak birçok sürecini kolaylıkla ilerletebilir. Fakat yine de veri analisti ya da CBS uzmanı gibi teknik personeller gerekli veri ve bunun üzerinden kurulacak iletişim konusunda kilit rol oynayacaktır. Veri analiz yöntemlerine değinecek olursak, veriler toplandıktan sonra anlamlı sonuçlar çıkarabilmek için analiz edilmelidir. Bu süreçte istatistiksel analiz ve veri temizleme yaklaşımları kullanılır. Toplanan verilerin doğruluğunu sağlamak için veri temizleme işlemleri yapılır. Hatalı veriler düzeltilir veya çıkarılır. Ayrıca mümkün olduğu kadar elde olan doğrudan lokasyon özelinde gözlem verisi varsa bunlar arasındaki korelasyon irdelenip validasyon çalışması yürütülmelidir. Her bir veri belirlenen lokasyon için yeterli tutarlılık sağlamayabilir. Veri analizi için matematiksel modeller R veya Python gibi yazılım dilleriyle anlamlandırılabilir. Haritalama ve mekansal analiz ile iklim verilerinin mekansal dağılımını analiz etmek için CBS yazılımları kullanılır. ArcGIS, QGIS en temel bilinen platformlardır. Bunlara paralel başka harita tabanlı platformlar da açık kaynak ya da ticari paket olarak tercih edilebilir. Modelleme ve simülasyon tarafı ise iklim modelleri, atmosfer, okyanus ve kara yüzeyinde meydana gelen süreçleri simüle ederek gelecekteki iklim koşullarını tahmin eder. Bu modellemelerde nesting yöntemi kullanılarak geniş ölçekli iklim modelleri yerel ve bölgesel ölçeklerde daha detaylı simülasyonlara dönüştürülür. Böylece hem genel eğilimler hem de bölgesel detaylar gözlemlenebilir.
Çözünürlüğü artırılmış model çıktıları genel itibariyle daha tutarlı sonuç verir. Böylece bölge için tutarlı sonuç en makul benzetmeyle şöyle tariflenebilir. Elinize bir fotoğrafı aldığınızı düşünün. Fotoğrafta bir insan profili var ya da yok algısından öte fotoğraftaki kişinin ismini tahmin edebileceğiniz detaya kadar model sonuçları iyileştirilebilir. Yüksek çözünürlüklü veri oldukça kıymetlidir. Bunun yanında hazırlanması zaman ve ciddi bilgi birikimi uzmanlık gerektirir. Genelde enstitüler bu hususta faaliyet gösterebilir. Belediyeler doğrudan bu hizmetleri kendileri sağlayamasa da ticari olarak bu tür süreçlerin içinde olan firmalardan danışmanlık alınabilir. İzleme, doğrulama ve raporlama elde edilen verilerin anlamlandırılması, tutarlılığının ispatlanması ve sonra da etki ettiği değişim için raporlanarak takip edilmesi olarak ele alınmalıdır. Toplanan verilerin güvenilir olması için düzenli olarak izlenmesi, doğrulanması ve raporlanması elzemdir. Bu süreçte sürekli izleme ve periyodik izleme uydu, radar ve otomatik hava durumu istasyonları aracılığıyla sürekli toplanan veriyle sağlanır. Bu veriler anlık değişimleri ve uzun vadeli eğilimleri anlamak için analiz edilir. Doğrulama ve raporlama ise verilerin güvenilirliği, kalibrasyon ve çapraz doğrulama yöntemleriyle sağlanır. Raporlamalar ise uluslararası standartlara uygun formatta yapılır ve topluma şeffaf bir şekilde paylaşılır. Mümkün olduğunca verilerin afet yaşanma durumlarıyla karşılaştırılarak doğrudan varsa hedeflenen lokasyondaki en yakın gözlem verisiyle sürekli takip edilmesi gerekir. Belediye ve STK'lar nezdinde örnek uygulamalar ve çözüm stratejileri için birkaç farklı durumu ele alalım. Şimdi bazı pratik örnekleri şöyle sıralayabiliriz. Sıcaklık artışına uyum sağlayan şehir hedefimiz varsa, şehirlerdeki ısı adası etkisiyle mücadelede yeşil çatılar, gözü rahatsız etmeyecek yansıtıcı malzemeler ve yeşil alanların artırılması çok önemlidir. Örneğin Yeni Güney Galler'de belediyeler kıyı şeritlerindeki sıcaklık ve deniz yükselmesi gibi sorunları izlemek için toplumdan yardım alarak CoastSnap gibi projeler yürütmektedir. Bu projede vatandaşlar kıyı şeridinin fotoğraflarını çekerek geliştirilmiş bir uygulamaya yükler ve böylece bölgedeki değişimleri takip ederler. Bu vesileyle halkın da veri üretim, katılım ve takip desteği sağlanmış olur. Sel ve taşkın riskine karşı altyapı tasarımlarında ise coğrafi bilgi sistemleri kullanılarak bir ilçede sel riskinin yüksek olduğu bölgeler belirlenebilir.
Topografik farklılıkların, akarsulara yakınlığın ve tarihi su yol kanallarının analitik olarak bir araya getirilmesiyle risk sınıflandırılması sağlanabilir. Bununla birlikte yerelde Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile günlük yağış verileri takip edilip yüksek riskli bölgelerde yaşayanlar erken uyarı sistemiyle bilgilendirilebilir. Bu tip bir çalışmayı yaparken Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sağladığı verilere ya da ticari veri sağlayıcıların tahminlerine dayanabilirsiniz. Şayet hem topografik olarak riskli bölgeleri yerel belediyeler önceden tespit edip tahmin sistemiyle bu cadde ve sokaklar için özel ikaz mesajları iletebilirse orta uzun vadede afete dayalı riskler doğru veri yönetimiyle bertaraf edilebilir. Su kıtlığına uyum sağlayan altyapı, kuraklık sorununu çözmek için gri su, geri dönüşüm sistemleri ve yağmur suyu hasadı teşvik edilebilir. Belediyeler bu sistemleri kullanarak su tasarrufu sağlarken STK'lar suyun bilinçli kullanımı hakkında farkındalık çalışmaları yapabilir. Özellikle meteorolojik verilerin uzun yıllara göre irdelenmesi, ki bu iklim verisini temsil eder, hangi bölgede yağış trendinin nasıl değiştiği geçmiş veriyle öngörülebilir. Bununla birlikte global ve yerel enstitülerin geliştirdiği farklı emisyon senaryolarına göre oluşturulan ve 2100 yılına kadar temsiliyeti bulunan simülasyon verileriyle geçmiş ve gelecek bir arada ele alınarak iklim değişiminin insan değiştirme potansiyeliyle kesiştiği yüksek riskli bölgeler önceliklendirilebilir. İklimin değişimiyle ilgili ölçülen en somut çıktı deniz suyu sıcaklıklarının artışıdır. Bu durum uzun soluklu düzenli yağışlar yerine kısa süreli ani ve çok yağışı doğurur. Nihayetinde şehir altyapısında ilerleyen yıllarda birçok bölge için daha zorlayıcı sonuçlar oluşacaktır. Paralelde rüzgar tüneli etkisini azaltan şehir planlaması için şehir merkezindeki yüksek binalar arasında rüzgarın hızlanarak yaya alanlarında rahatsızlık yaratması durumunu önlemek için bina yüksekliklerinin ve dizilimlerinin rüzgar yönüne göre düzenlenmesi gerekir. Örneğin bina etrafında rüzgar kırıcı yapılar ve ağaçlar dikilerek rüzgarın etkisi azaltılabilir. Büyük şehirlerde ön plana çıkan bu durum aynı zamanda bloklar halinde yapılaşma sebebiyle bazı mahalli yerlerde yeterli havalandırma problemini de oluşturmaktadır. Bunlar artan sıcak hava dalgası sıklığı ve gün sayısındaki artışla birleştiğinde büyük şehirlerde yaz dönemlerini özellikle yaşlılar için dayanılmaz hale getirecektir. Yapı bloklarında mahalli açıdan rüzgarın kesilmediği tasarımlar önceliklendirilmelidir. Afetler ve uyum stratejileri için belediyeler iklim ve hava durumu verilerini daha nitelikli ve yüksek çözünürlükle işleyerek erken uyarı sistemleri kurabilir. Bu sistemler ani hava değişimlerini izleyerek erken uyarılar verir ve halkı tahliye planları hakkında bilgilendirir. STK'lar ise halkın afetlere karşı bilinçlendirilmesi ve eğitilmesi sürecinde etkin rol oynayabilir.
Tüm bu yaklaşımlar için somut göstergelerin belirlenmesi doğru veri ve analiz yöntemiyle olgunlaşacaktır. Ölçülmeyen hiçbir şey için nitelikli karar ve aksiyon senaryosu geliştirilemez. Bu sebeple önce verilerin ulaşılabilirliği, analizi, raporlanması ve sürekli kontrol mekanizması iklim değişimiyle gelen risklere adaptasyon yani uyum için en temel gereksinimdir. Politika belirleyicilerden sahada operasyon yapan herkes için doğru aksiyon veriyle başlamalıdır. Özetle iklim verileri belediyelerin ve STK'ların iklim değişimiyle mücadelesinde ve uyum sağlamasında kilit rol oynar. Bilimsel verilere dayalı stratejik planlamalar ve etkili analiz yöntemleri sayesinde şehirler iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine karşı daha dayanıklı hale getirilebilir. Bu verilerin doğru kullanılması, sürdürülebilir ve güvenli bir gelecek için atılacak en önemli adımlardan biridir. Buradan itibaren sözü sera gazı özelindeki veri tarafını aktarması için Tuğçe Hanım'a bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Merhabalar, modülün ikinci bölümünde ise sera gazları ve etkileri, sera gazı envanteri için veri kaynakları ve iklim değişikliği eylem planlarından bahsedeceğiz. Sera gazları atmosferde birikerek dünyanın ısınmasına ve iklim değişikliğine sebep olan gazlardır. Ve başlıca sera gazları karbondioksit, metan, diazot monoksit ve florlu gazlardır. Sera gazı salımına neden olan sektörler ise enerji üretimi, ulaşım, binalar, sanayi, atık yönetimi, tarım, hayvancılık, ormansızlaşma ve arazi sektörleridir. Özellikle sanayi devriminden itibaren artan sera gazlarının atmosfere salımı küresel ısınmayı hızlandırmıştır. Ve bu hızlı artışa müdahale etmek için 2015 yılında Birleşmiş Milletler öncülüğünde Paris İklim Anlaşması imzalanmıştır. Anlaşmanın temel özellikleri ise uzun vadeli sera gazı azaltma hedefi ve küresel ortalama sıcaklık artışının 2 derecenin altında tutulması ve bu artışın 1,5 dereceyle sınırlandırılması. Şehirleri ve belediyeleri Paris Anlaşması'nın hedeflerine ulaşmak için işbirliği yapmaya teşvik eden önemli bir girişimden bahsetmek isterim. Belediye Başkanları Küresel İklim ve Enerji Sözleşmesi, Global Covenant of Mayors for Climate and Energy, GCOM kısa versiyonu, bundan sonra GCOM olarak devam edeceğim bu sözleşmeye. Bu girişim yerel yönetimlerin enerji tüketimini ve sera gazı emisyonlarını azaltmak için eylem planları geliştirmesine ve uygulamasına destek olur. Bu eylem planları ise sürdürülebilir enerji ve iklim eylem planları, yani sıkça duyduğumuz SECAP'lardır. Bu planlar azaltım yani mitigation ve uyum adaptation eylemlerini içerir ve yerel toplulukların iklim değişikliğiyle daha etkili bir şekilde mücadele etmesini sağlar. Sürdürülebilir enerji ve iklim eylem planları şehirlerin ve yerel yönetimlerin enerji verimliliğini arttırma, yenilenebilir enerji kullanımını teşvik etme sabit enerji, ulaşım ve atık gibi sektörlerdeki karbon emisyonlarını azaltma stratejilerini kapsar. GCOM'a göre yerel yönetimler sera gazı emisyonlarını sabit enerji, ulaşım ve atık gibi en az 3 sektörde raporlamayı taahhüt eder. Bu sektörleri ise şu şekilde açıklayabiliriz. Sabit enerji, şehir içindeki sabit kaynaklarda, örneğin binalar, sanayi, bu kaynaklarda yakılan yakıttan ve şebekeden verilen enerji tüketiminden kaynaklanan tüm sera gazı emisyonlarıdır. Ulaşım tarafında ise karayolu, demiryolu, hava ve deniz taşımacılığı gibi ulaşım faaliyetlerinden kaynaklanan doğrudan emisyonlardır. Atık yönetimi ise katı atıklar, atık su ve düzenli depolama sahalarındaki tüm sera gazları emisyonlarıdır. Global Covenant of Mayors yani GCOM, şehirlerin bu planları oluşturarak 2030 yılına kadar sera gazı emisyonlarını %40 oranında azaltmalarını ve iklim değişikliğine karşı uyum kapasitesini artırmalarını hedefler. Ancak GCOM imzacılarının taahhütlerini Paris Antlaşması kapsamında kendi hükümetlerinin en az ulusal katkı beyanları kadar iddialı ve tercihen daha iddialı olacak şekilde oluşturmalarını veya güncellemelerini teşvik eder. Türkiye referans senaryo yani 2012 yılına kıyasla 2030 yılına kadar sera gazı emisyonunu %41 oranında azaltacağını taahhütte bulunmuştur. Dolayısıyla bu azaltım hedefi şehirler ve belediyeler için minimum hedef olarak kabul edilmelidir. Yerel yönetimler GCOM'a katıldıktan sonra ilk sene içerisinde sera gazı emisyon envanterlerini sunmakla ve 2 yılda bir bu envanteri güncellemekle yükümlüdürler. Envanter hazırlama sürecinde veri toplama için çeşitli paydaşlarla işbirliği yapılabilir. Ve bu paydaşlar yerel yönetimler, ilgili bakanlıklar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü, EPH Şeffaflık Platformu, EPDK Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu, TEDAŞ ve yerel dağıtım şirketleri, TÜİK, sanayi odaları, mesleki dernekler ve uluslararası eşlenik kuruluşlar olabilir. Örneğin Eurostat, Amerikan Enerji Bakanlığı, EIA, İRANA gibi uluslararası kuruluşlar. Stratejik planlama ve hedef belirleme için 4 aşama izlenebilir. Öncelikle mevcut durum analizi gerçekleştirilmesi gerekmektedir. İklim değişikliği etkilerinin ve mevcut enerji tüketiminin detaylı analizlerini, sera gazı envanterini ve mevcut enerji tüketim seviyelerini belirlemeyi içermektedir. Ve ikinci aşama olarak ise karbon ayak izinin hesaplanması. Kapsam 1 olarak geçen doğrudan salımlar, kapsam 2 olan dolaylı enerji salımları ve kapsam 3 diğer dolaylı salımlar verilerini toparlayarak karbon ayak izini hesaplamayı içermektedir. Üçüncü aşama ise veri temelli hedef belirleme. Bilimsel veriler ve ulusal, uluslararası hedefler doğrultusunda belirli zaman dilimleri içinde ulaşılmak istenen karbon azaltım hedeflerinin belirlenmesidir. Örneğin 2030 yılına kadar %40 karbon azaltımı gibi. Dördüncü aşama ise uzun vadeli planlamadır.
Stratejik planlama, uzun vadeli hedeflerin belirlenmesi ve bu hedeflere ulaşmak için gerekli adımların atılmasını içermektedir. Temel SEKAP süreci şu şekilde gerçekleşmekte. Birinci adım olarak belediye başkanları Küresel İklim ve Enerji Sözleşmesi'nin imzalanması. Belediyeler bu sözleşmeyi imzalayarak iklim değişikliğiyle mücadeleye ve sürdürülebilir enerjiye yönelik taahhütlerini resmileştirirler. Ardından temel durum incelemesi yapılır, hedefler ve vizyonlar belirlenir. İkinci adım olarak SEKAP'ın sunulması. Belediyeler SEKAP hedeflerini hazırlar ve sunar. Belirlenen hedeflere ulaşmak için planlar hazırlanır ve uygulama, izleme, raporlama süreçleri başlatılır. Üçüncü adım olarak izleme raporunun sunulması. Belediyeler belirli periyotlarla izleme çalışmaları gerçekleştirir ve bu raporları sunarak ilerlemelerini değerlendirir ve geri bildirim alırlar. İlerleme gözden geçirilir, öncelikler yeniden değerlendirilir ve gerekirse stratejilerde düzenlemeler yapılır. Başarılı bir iklim eylem planı için temel unsurlar, paydaşlar ve vatandaşların eylem planına destek, katkı sunmasının sağlanması, uzun vadeli siyasi taahhüt ile planın güvence altına alınması, eylemlerin uygulanabilmesi için yeterli finansal kaynakların temin edilmesi, doğru sera gazı emisyon envanterinin oluşturulması, iklim değişikliği risk analizinin yapılması, SEKAP'ın belediyenin günlük yönetim süreçlerine entegre edilmesi, uygulama aşamasında etkin proje yönetiminin sağlanması, personelin teknik kapasiteye sahip olduğundan emin olunması ve gerekirse eğitim verilmesi ve uzun vadede proje geliştirme ve uygulama çalışmalarına öncelik verilmesi. Bunlar iklim eylem planı için temel unsurlardır. Böylelikle iklim değişikliğinin verisi modülüne genel bakışı tamamlıyoruz. Diğer modüllere wrisehirler.org adresindeki yayınlar kısmından ve yerelyönetimakademisi.com üzerinden erişebilirsiniz. Öğrendiklerinizi modüllerin sonunda yer alan test bölümünde denemeyi unutmayın. Hoşça kalın.